Gelin beraber çok severek kullandığım üç tane maskarama göz atalım. İlki teleskopik. Ben zaten ince uç hastasıyım. Bunun da ucu gördüğünüz gibi incecik. Kirpikleri çok güzel ayırıyor ve uzatıyor. Bir diğeri de Golden Rose'un bu maskarası. Bunu da çok uzun zamandır kullanıyorum. Hatta ikinci veya üçüncü alışım olabilir. Bu da bitmeye yaklaştı bayağı. Bunun da ucu çok ince olmasa da kalın değil, yani orta boyutta. Sürümü gayet rahat ve kirpikleri ayırma performansı, belirginleştirme performansı çok iyi. Üstelik bu uygun fiyatlı bir maskara. Son olarak yeni kullanmaya başladığım, hatta yakın zamanda videosunu çekmiş olduğum The Falsies Surreal'in küçük boyutu ama büyük boyutuyla tabii ki aynı işlevdedir diye düşünüyorum. Bunun ucu sevdiğimin aksine kalın fırçası var. Ama yine de bence sürümü oldukça rahat ve kirpikleri aşırı dolgun gösteriyor. Diğerlerinden daha da dolgun gösteriyor. Bir önceki videomda ilk deneyimim olduğu için uzun süreli kullanımda nasıl bir performans gösterir bunu bilmediğimi söylemiştim. Ama bununla saatlerce dışarıda dolaştım ve hiçbir akma yapmadı. Favorilerim arasına girmiş oldu. Sizin en sevdiğiniz maskaralar nelerdir?